Elimde Darphane tarafından Gül Baba anısına basılmış olan gümüş hatıra parayı görüyoruz. E, bilmeyenler için Gül Baba kimdir? Birazdan sertifikasına bakınca öğrenmiş olacağız. Paranın ön yüzünde Gül Baba'yı görüyoruz ve gül motifleri içerisinde görüyoruz Gül Baba'yı. Paranın arka tarafına baktığımızda ise Gül Baba Türbesi Macaristan Budapeşte yazısını görüyoruz ve türbenin resmedildiğini görüyoruz paranın arka tarafında. yirmi Türk Lirası nominal değeriyle iki bin yirmi iki tarihinde basılmış olan bir hatıra paramız bu. Paranın teknik özelliklerine baktığımızda yirmi Türk Lirası dokuz yüz yirmi beş ayar olarak gümüşten basılmış, otuz sekiz nokta altmış bir milimetre, ağırlığı otuz bir gram, mat parlak bir yapısı var, kenarı tırtıllı, maksimum baskı adedi de üç bin olarak görüyoruz. Peki kimdir Gül Baba? Sertifikamızın içerisine bakalım çünkü sertifikanın içerisinde Gül Baba ile ilgili bilgiler var. Menkubeye göre ismi Cafer olan Gül Baba Amasya'nın Merzifon